Hay maşallah. Pandora Chucky Worm. Mavi. Üçüncü balığımı da aldım. Gel bakayım, gel bakayım güzellik. Kırım ekibi burada. Gitsin, gitsin, gitsin. Yapacak bir şey yok. Balık var buraya. Ne etsin? Dur bakayım.
Bizim para etmeyen çok işine yaradı.
Ay Gel, gel, gel. Hop. Lan çıkmandan. Canavar durmuyor ya. Çok agresif. Çok agresif. Ay maşallah. Gel bakalım. Hep gitti de, hep gitti de onlar. Dur, onları alayım oradan. Düştü diyebilirim. Pandora Chucky Worm. Chucky, Chucky Worm. Haydi. Güzelliğe bak maşallah. Arkadaşlar da tutuyorlar orada. Akçek'te top arkası gayet başarılı. Evet, dördüncü Pandora Chucky Worm. Bu biraz küçük gibi. Bunu geri salacağım. Büyüsün bu. Bu büyüsün, büyük canavar olsun. Evet, ufakları almayalım arkadaşlar. Şunu çıkarıp hemen buradan, uf, jigimiz de çok güzel battı. Pandora jigimiz de 3,5 gram. Ne takla atmışsın burada. Gel seni önce bir salalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Arkadaşlar çok da küçük değil ama benim limitimin altında. Gel bakalım. Hop. Şöyle şuraya bırakalım. Hadi sana güle güle. Silikonumuza bakalım. Chihaki Worm da çok döndü burada şimdi bu. Biraz uğraştıracak. Top arkası atıyorum. 3,5 gram T kuyruk. Aslında bunlar levrek sahtesi. Arkadaşlar köprü üzerinden denize top arkası. Levrekte çok başarılı da levreğe bu aralar hiç gidemedim. Ama bir operasyon da yapacağız şu levrek. Bayağı özledim levrek avını. Daim olur inşallah. Silikonumuz bu. Altı simli. Yani rakloya kafa tutacak bir silikon arkadaşlar. Çok güzel. Daim olsun. Evet, kayıttayız arkadaşlar. Gene Pandora'nın bu sefer Levrek katili. Hoppa. Atla be, atla, zıpla be bakalım. Zıpla, nereye zıplayacaksın? Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüye ayağı kırılır da aha da, aha da kaçtın mı? Kaç bakayım. Güle güle. Haydi. Silikonumuz. Bunlar levrek katili. Somonla deniyoruz ya. Levrek sahtesiyle somon avlıyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? Limanın açıklarındayız yani, böyle havuz diye bir şey değil yani bu. Maşallah, maşallah. Dur. Geliyor. Gel, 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 maşallah. Ay maşallah. Eyvallah hocam. Güzel bir paşacık. Hadi bakayım. Buna da Mepps deneyelim dedik. Kondor'un şöyle güzel bir long cast serisi. Her şeye vuruyor normalde de. Silikonların daha güzel verim aldı. Evet, 10 gramlık Mepps. Pandora Shaggy Worm. Tek balık aldık. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Çok geziyor ya. Tamam. Gördüm, kepçe yanımda. Durmuyor, durmuyor. Titriyor hayvan resmen. Ayaza mı kaldı gece? Soğukta mı titriyor? Ne oluyor? Yoksa Pandora'nın zokası mı battı ya? Ondan mıdır? Neredendir bakacağız. Ay maşallah. Kıvrıl kıvrıl. Yırtıl titre kendine gel. Gel bakalım güzellik. Sen şöyle bir alalım. Maşallah. Güzel oturmuş. Şu Pandora'nın jighead'ine bayağıdır fırsat veremiyordum ama gerçekten kaliteli bir jighead. 3,5 gram. Mustad iğne arkadaşlar. Silikonumuz da canavar, altı simli. Devam ki, devam ki. Şuradan livarı da bir çıkarabilsem. Oy, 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 gel bakalım. Aksiyon livarımızı da alalım şöyle kenara. Ay maşallah.
Herkes bana vuruyor arkadaş. Buradan o vuruyor. Buradan bu.
Maşallah. Devam ki. Hoppa. Deminden beri oğa vuruyor diye gene bağa vursun. O nasıl işti? Seni bir nazar edecek, sen kuruyacaksın bugün, öyle benziyor. Dur. Sen iyi bir kuruman lazım bugün.
Hocaya yakın oturuyor sen.
Hocam bir okusana onu kurusun.
Böyle birkaç katılman kurtarmaz.
Nasıl? Kurtarmaz mı? Gece 4'te yola çıktık. Hopa'ya geldik. Evet, olta atanlar var ama balık pek çıkmıyor. Biz yine sabah gün doğumuna yakın güzel limitleri doldurmaya yaklaştım neredeyse. Şimdi mola verdim. Bir iki balık daha alırsam bırakacağım. Hakan kardeşim orada. Biz de böyle küçük fenerin altında takılıyoruz. Arkadaşlarla beraber derken bir Oflu bir Rizeli ha buraya sabah balığı et ettik. Limitimizi yaklaştık. İstiyoruz ki şöyle trofeyle kapatalım limitleri. Hep böyle 600-700 gramlık balıklar. Şöyle kilo üzerleri aksiyonlar yaşamak istiyoruz. Sinan Hocam, hürmetler. Evet. Rast gelir inşallah dostlar. Evet arkadaşlar, av sonu balıklarımızın sağlığı için böyle her yere atmıyoruz. Temiz gördüğümüz yerlere bırakıyoruz. Dolayısıyla bunları da içleri bozulmasın, daha hızlı bir şekilde eve getirebilmek için şöyle bir ufak bir bıçak. Bunu da sevgili kardeşim, acemi balıkçı Hamza Yıldırım kardeşim, hediyen için teşekkür ediyorum. Güzel bir av bıçağı. Şimdi bıçakla beraber balıkların içlerini temizleyeceğim. Dolayısıyla bozulma olmayacak. Dolaba gidince deniz suyu değdiği için, deniz suyuyla yıkandığı için daha sağlıklı ve uzun ömürlü olacak. Tatlı su vurmazsanız lezzetini bozmaz.
Şöyle kılıfı bıçağımızın kolye bıçak. Minyatür bir bıçak ama çok keskin çift tarafı. Kardeşim tekrar teşekkür ediyorum. Evet. Neredeyim? Evet. Hopa taraflarında bir limanda güzel bir av yaptım. Bir kısmını yemli aldım. Bir kısmını at çekli aldım. Güzel bir avdı. Herkese daha güzeli nasip olsun. Bir kısmını kendime ayıracağım yine. Diğerleri de komşulara dağıtıyorum. Çünkü dolapta fazla ev tarzı malzeme olduğundan balık koyma yer yok. İnanın. Yani böyle çok alayım da dolaba tıkayım falan. O dertte değiliz. Avımızı yaptık. Yeter. Şimdi de saat 3 oldu. Bu saatten sonra da olta atmanın pek bir esprisi yok benim için. Keyfimi yaptım. Yeter yani, böyle kırılıp yorulmaya gerek yok. Vicdanlı avlanan herkese daha güzelleri nasip olsun. Bugün burada trofe çıkmadı. Açıkta güzel balıklar atladı. Büyük balıklardı. Rüzgar çıkınca av verimi düştü. Dolayısıyla ben de yemliğe geçtim. Yemliğe de güzel bir şeyler aldım. Arkadaşlarım da güzel balıklar aldılar. Burada tüm dostlarıma, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sinan Hoca, Fatih Çete, Erkut, Hakan Yaman. Yani bir misafirimiz de vardı. Özel bir misafirimiz vardı. Kendisi de sağ olsun güzel balıklar aldı. Herkese teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla. Avda kalın, oltanız suda olsun. Dostça kalın. Cümleden selamun aleyküm. Evet dostlar, bugünkü balık avımızda aldığımız hasılat böyle. Temizliyoruz. Ne yapıyoruz? Dediğimiz gibi Hamza kardeşimizin küçük bir armağanı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bununla balıkları temizlemesi kolay oluyor. Burada deniz suyuyla beraber yıkıyorum. Kafalarını da atıyorum. Pullarını da kazıyorum. İçini de güzelce temizliyorum. Deniz suyuyla vaziyette sızmasını bekliyor. Sonra strafor köpüğünün içinde poşetim var. İçinde buz tanklarım var. Onların içine yerleştirip böyle bir 2 saatlik yolculuğun ardından eve temiz, nezih bir şekilde getirmeye çalışacağım. Balık alamayan arkadaşlara aramızda taksim yapıyoruz. Herkes balıklanmış şekilde eve gidiyor. Dolayısıyla 3-5 parça eve getirebilsem bana yetiyor. Fazlasına gerek yok. Daha büyük balıklar bekliyorduk. Yani şöyle boylu boylu kiloluk balıklar bekliyorduk. Hepsi açıkta atladı zıpladı. Pek kıyı yapmadı. At çek denedik. Olmadı. Rüzgar çıktı. Ama yarısını yemli, yarısını da yine at çekli. Silikon, Pandora'nın silikonu. Aksiyon kesme kaşık. Özellikle de mavi gümüş güzel çalıştı bugün. Ona ağırlık verdim.
Yani dediğim gibi bu şekilde top arkası silikon, top arkası rapala, Yüzülü'nün küçük bir rapalası vardı. Recepcan kardeşim, özellikle sana da yine tekrar teşekkür ediyorum hediyen için. Onun da birkaç balık aldım. Kulak arını çınlatayım buradan. Böyle işte dostlar. Balıkları nasıl temizliyoruz? Şöyle bilmeyen, yeni başlayan arkadaşlara yardımcı olsun. Arkadaşlar önce balığın ölmesi için onu bir kenara atıyoruz. Sonradan livara koyuyoruz. Livarın içinde ölmesini istemiyorum. Boğulmasın hayvan. Kendiliğinden dışarıda karada ölsün. Ondan sonra taze kalabilmesi için tekrar livarlara takıp şu Aksiyon Av Market'in kıtkaları var. Ben livar kullanmıyorum. Çünkü livar bayağı sıkıntı. Yer kaplıyor. Ama şu kıtkalar her birine üçer beşer balık boyutuna göre takabiliyorum. Tavsiye ederim. Bunlardan çıkardıktan sonra şöyle arka kısmından şöyle keskin bir bıçak sayesinde ilerliyoruz. Bu da neşter gibi kesiyor zaten. Balığın karnını yardıktan sonra yapmamız gereken hareket içindeki kaba pisliği almak. Pisliği aldığımız zaman bak içinde hamur var. Dünya küspe yetmiş. Evet, ne çıktı karnından? Arkadaşlar, kedi köpek mamaları görüyorsunuz. Bunlar mama. Biz mama ile besledik buraya. Bu yemle alınan balıktı. Ve bayağı bir yemiş. Topluyor. Ne varsa topluyor. Delikli bir kedi maması almanızı tavsiye ediyorum. Ortası delik. Ve onun da nasıl yapıldığını size YouTube videomda anlatacağım. Top arkası atıp bekliyorsunuz. 1 metre zula. Etrafına çakıl taşları atıp ses yapıp balığın dikkatini çekiyorsunuz. Oralarında toplanmasını sağlıyorsunuz. Ve böyle fazla değil, 5'er adet, 3'er adet mamayı yemin etrafına bırakıyorsunuz. Gelip onları toplarken sizin yeminizi de topluyor. Bu balığın atçekte uzakta verim alamadığınız zaman kıyıdaki balığa yapmanız gereken sistem. Yoksa kıyıda atçekte yani bazen mevse de vursa ısırmıyor güzel. Dolayısıyla balık kaçıyor. Kafaları da burada kesiyorum. Yarısını buradan, yarısını bu şekilde. Evet. Taş temiz olduğu için taşın üzerinde yapabiliyorum arkadaşlar. Ondan sonra da üzerini, pullarını kazıyorum. Sonra burada güzelce yıkıyorum. Olay bitmiştir. Evet, şu şekilde tuzlu suyun kanı akıtma özelliği var. Zaten kolayca çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Artık dolaba, eve gidince biraz da sızmasını bekleyerek dolaba koyulabilir. Akşamında veya yarınında afiyetle yenebilir. Evet, sızmaya bırakıyorum. Olay budur. Takipte kalın dostlar. Devam ki.